Dostlar merhaba. Bir hakim yıllardır çok sert bir şekilde adaleti sadece kanunlara göre uyguluyor. Onun için doğru olan tek şey kurallara uymak ve duygularını işin içine karıştırmamak. İnsanlara karşı hiç acıması yok. Verdiği kararların sonuçlarını düşünmeden hareket ediyor. Herkese sert ve uzak bir şekilde davranıyor. Bu yüzden çevresindekiler ona korku ve saygıyla karışık bir şekilde yaklaşıyor. Ama bir gün verdiği bir karar bir insanın hayatını mahvediyor. Yaptığı işin sonuçlarıyla ilk defa yüzleşmek zorunda kalıyor. Bu durum onun içinde büyük bir fırtına koparıyor ve vicdan azabı çekmeye başlıyor. Aslında adaletin sadece kanunlardan ibaret olmadığını, merhametin de bir parçası olduğunu fark ediyor. Bu olay onun hayatına tamamen yeni bir bakış açısı getiriyor. Yıllarca yaptığı hataları düşünüyor. Kendini sorgulamaya başlıyor. Daha önce hiç hissetmediği bir pişmanlıkla boğuşurken, adaletin ne anlama geldiğini ve insanlara nasıl yaklaşması gerektiğini yeniden öğreniyor. Bu süreç onu hem değiştiriyor hem de adalet anlayışını tamamen yeniliyor. Adalet sadece cezalandırmayı değil, aynı zamanda merhametli olmayı gerektiriyor. Hukukla uğraşanın kalbi vicdanı olmalıdır. Reis Bey romanından kısa bir alıntı naklettim. Yargı mensuplarının bu videoyu dinlemesini gerçekten arzu ederim. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.